Evet dostlarım, hepinize selamlar. Bugün son parçaya geldik. elli beş dönümdeyiz. Burası bayağı büyük. Nasıl bitecek bilmiyoruz açıkçası. Son tarladayız. Ekibin biraz yorulduğunu hissediyorum bugün. Hasan falan sabah bayağı sinirliydi Hasan. Hortumlar gelmiyordu ve Hasan gergindi. <laughs> Ama şu an biraz düzeldi.
Benim gerginliğim saatten kaynaklıydı. Biraz geç kaldık ya. Akşama çok geç kalacağız o yüzden. <laughs>
Oğlum her halükarda iki gün sürecek. Niye kafanı yoruyorsun?
Ben öyle düşünmüyorum. Üçe kalabilir.
Ömer'in morali yerinde.
Buna bakma abi. İki güne bitireceğiz biz bunu. Yarın bitiriyoruz.
Kesin mi diyorum?
Kesin.
Cuma günü. Cuma günü o, o şeyler gelecek. Borucular gelecek.
Kardeşim o günlerden ne?
Çarşamba.
Tamam. Yarın perşembe.
Lan tamam. Sarktığı takdirde ne oluyor?
Tamam.
Cuma'ya denk gelmiyor mu?
Nasıl hasta abi bu ya?
Ben öyle düşünüyorum.
Hasta de sen bir gör.
Ömer'im gerekeni yapacağız değil mi?
Tek başıma saracağım abi geceye kadar.
Arol lan. Evet, saatlerimiz biri gösteriyor. Biz bu kadar yer topladık. Ben buranın, yani bu tarafın akşama rahat biteceğini düşünüyorum. Hasan pek oralı olmasa da bu kadar yer kaldı. Akşama rahatça burayı bitiririz. Yarın da diğer tarafını bitiririz. Bu tarla iki parça şeklinde toplanıyor. Bir bu uçtan bir diğer uçtan. Ondan sonra iki günde halletmiş olacağız inşallah. Yani Ömer haklı çıkacak bu konuda. Ama Hasan şu an hala karamsar. Bitiremeyeceğiz diyor. Bakalım ne olacak göreceğiz. Saat iki buçuk. Tarlanın yarısını geçtik. Yemek molası verdik. Ama Hasan'ın karamsarlığı yüzünden bugün hiç vakit kaybetmiyoruz. Hiç oyalanmıyoruz. Bitiremeyiz dediği için ben yemeğe gidip köyden getirdim. Normalde eve gidip yiyorum. Şimdi hemen hızlıca yemeklerini yiyecekler. Ondan sonra hemen tekrar girişeceğiz. Muhtemelen diğer yarıya geçeceğiz bugün. Ama Hasan'a göre üç gün sürecek. Şu an Hasan büyük bir iş başardık abi diye övünüyor. Şu kapağı kapat. Şurası gölge olsun Hasancığım. Şu içe doğru girin. Kapağı kapat. Olmaz Ömer, oraya oturma. O zaman diriler güneşte kalır. Heh. Heh, gir arabanın altına. Evet dostlarım, saatlerimiz on altı otuz biri gösterirken biz tarlayı neredeyse bitirdik. Yani bir yarısını. Sabahki Hasan'ın paniği ve evhamı bizi çok hızlandırdı bugün. Traktörün gazını hiç kesmedim, hiç ara verdirtmedim. Sürekli topladık topladık. Ömer de inat etti bitireceğiz abi diye. Şu an tarafı bitirmek üzereyiz yani. Bir saatlik işimiz kaldı burada. Bir saat sonra bura bitmiş olacak. Ama aşağıya geçmeyeceğiz. Aşağıya yarın başlayacağız. Eve gidip yüklediğimiz makaraları boşaltacağız. Yarının makaralarını hazırlayacağız. Ondan sonra yarın başlayıp orayı çok rahat rahat bitireceğiz.
Sabah biraz da erken başlarız Allah izin verirse. Bu şekilde halledeceğiz. Tarla burası bayağı büyük ama çok şükür iş üstüne vardıktan sonra bitmeyecek hiçbir işimiz yok.
Yo! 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 Çektim motoru. Ulan ne adam. Ulan ne adamsınız lan. Bir de kamera kaydediyordu sizin o şaşkın bakışlarınızı. Ömer beni...
Evet dostlarım, saatlerimiz on yedi otuzu gösteriyor. Biz damlamayı bitirdik o tarafı. Diğer yarısı kaldı sadece. Ee, buranın ana borusunu alırken Hasanlar filtreyi toplamamışlar, götürmemişler eve. Geldik, damlama toplama makinesini buraya bıraktık. Filtremizi taktık. Bunu götüreceğiz bugün. Yarın da gelip buradan direkt makineyi takar, devam ederiz. Tarlanın ortasındayız şu anda. Tarlamız bu şekil. Biz burada bir müpser boşluk bırakmıştık. Buraya rahat girip çıkmak için. Gübre falan götürmek için. Burası da orta yolumuz. Evet dostlarım, elli beş dönümdeki mücadelemiz devam ediyor. Ee, dün bir günlük ara verdik çünkü dün ben çok kötü hastaydım. Önceki gün de hastaydım ama dün çok kötüleştim. Dedim ki bir gün ara verelim, ondan sonra devam edelim dedim. Onlar da tamam dediler. Dinlendiler bir gün boyunca. Şimdi bugün devam ediyoruz. Onlar da daha motive bir şekilde geldiler. Hortumları falan çıkarttık ama bayağı bir zor oldu. İlerisi çünkü açıklık var orada. Orada herhalde bir on metre falan çekiyorsun her hortumu. O da bizi bayağı bir yordu. Ama şu an başladık. İşte ilk sıralardayız. Saatimiz şu an on bir on iki. Bakalım ne zamana bitireceğiz ama geçen gün, yani dün değil önceki gündeki gibi yine saat akşam altıya falan bitir, bitiririz diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Bir sürprizle karşılaşmazsak hızlı bir şekilde bitireceğiz inşallah. Evet, saatlerimiz on bir elliyi gösteriyor. Hızlı gidiyoruz. Durmak yok. Hemen onlar makaraları boşaltıyorlar. Ben iki traktörü de çekiyorum. Onlar sardığı boşluklarda hemen inip traktörü alıyorum. Ondan sonra makaraları atıp boşları getirip onları hazırlıyorum. Akşama bitireceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Bugün tam bir hafta oldu. yedinci gün bugün. Bir haftada damlama sezonunu kapattık. Zaten başlarken de amacımız işte yedi gün, altı gün, yedi günde bitirmekti. Bugün yedinci gündeyiz. Bir günde boşluk verdik. O boşluğu da saymazsak altı günde tüm damlamayı bitirmiş oluyor. Bu da gayet güzel bir hız yani bence. Hasan yedinci günün vermiş olduğu yorgunlukla hortumu tutuyor şu anda.
Gayet iyiyim. Yok yok.
Ömer bugün yorulmuş, acıktım abi erken gidelim bugün yemeğe diyor.
Abi hortumlar gelmedi, çok yordu bizi. Acıktım. Kan şekerim düştü galiba. Yıkılmak üzere. Bugün son günümüz inşallah. Kurtuluyoruz bu ızdıraptan. Bir dahaki sezon görüşmek dileğiyle.
Var lan Ömer'im.
Aynen öyle.
Saatlerimiz on iki yirmi sekiz. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Daha bu kadar yer var. Sonu gözükmüyor şu an ama bitecek. Bitmeme lüksü yok.
Evet dostlarım, saatimiz on yedi elli yediyi gösteriyor. Ben mikrofonu evde unutmuşum öğlen yemeğe gittiğimizde. O yüzden öğleden sonra video çekmedim. Ama yine de burayı çekmek istedim. Tarlayı bitirdik. Saat altı olmadı daha. üç dakika var. Bizim de üç dört sıramız var. Çok güzel bir şekilde iki günde halletmiş olduk burayı da. Ömer bir iki talihsizlikler yaşadı gene. Sabah bana iki tane denk gelen hortum vardı. Birisi iç, içeriden koptu. Diğeri de ek takıştı bir yere. İkisi de artık dedim bunlar kime denk gelirse o girsin çıkarsın dedim. İkisi de Ömer'e denk geldi. Onların ikisini de çıkarttı. Şimdi son sıralardayız. Bu sefer de normal hortumu ta içeriden koptu. Onu çıkarttı geldi. Ömer'in bahtsızlıkları peşini bırakmıyor gerçekten. Yapacak bir şey yok ama şu an bitirdikleri için çok mutlular. Birazdan eve gidip makarnaları indirdikten sonra asıl mutluluğu o zaman yaşayacaklarını düşünüyorum. Hepimize çok geçmiş olsun diyorum bu süreçte. Bir hafta içinde hallettik. iki yüz dönüm damlamayı topladık. Çok şükür.